Türevin tanım kuralları. İngilizcesi Definition Rules. Türevin tanım kuralları, ezbere uyguladığımız türev kurallarının çıkışının gerçekleştiği kurallardır. Biz fx eşittir x üzeri n gibi fonksiyonların türevinin şu şekilde alınacağını ezbere öğreniyoruz. Üst başa geçer, üst bir azalır. Üst başa geçer, n çarpı x üzeri n eksi 1. Mesela öğrendiğimiz kurallardan birisi budur. Bu kural sayesinde fx eşittir x üzeri 3 diyelim. Bunun türevi 3x kare çıkar. İşte şimdi biz burada bu türev kuralının nasıl oluştuğunu ve nereden geldiğini, nereden çıktığını tanım kurallarıyla incelemiş olacağız. Türevin tanım kuralları iki tanedir ama aslen bir tanedir. Diğeri ondan türetilmiş haldir. Birinci türevin tanım kuralı. Tanım kuralı. Asıl olan tek kural budur. Bundan sonraki bütün türev kuralları aslında bundan türetilmiş ifadelerdir. Türev kuralı bir limit ifadesinden oluşmaktadır. X a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a f türev a'dır. A noktasındaki türev fx eksi fa bölü x eksi a limitinin sonucuna eşittir. Bu limitin kuralını incelediğimizde yukarıda fx eksi fa, aşağıda ise x eksi a görmekteyiz. Fx ve fa'nın anlamı y değerleridir bunlar. X ve a x değerleridir. Y değerlerinin farkının delta y bölü delta x. Zaman içinde türev yazımında bu deltaların yerini dy bölü dx almıştır. Bazı yaşlı hocaların türev işareti yerine bunu kullandığını görmekteyiz derslerde. Ama çoğunluğu artık buna dönmüş durumda. Dy bölü dx aslında anlattığı şey şu. Y değerlerinin x değerlerine göre değişimi. Türev nedir sorusunun en temel ve en doğru cevabı bir şeyin bir şeye göre değişimi. Bunların yerini matematikte biz işlem yaparken y ve x olarak değiştiriyoruz. Y'nin x'e göre değişimi. Bir fizikçi işlem yaparken yukarıya hız koyar, aşağıya zaman koyarsa hızın zamana göre değişimi ivmedir. Matematikte y'nin x'e göre değişimine cevap veremeyiz ama bir başka bilimdeki kişi buraya y ve x'e anlamlı iki tane şey verdiği zaman bir şeyin bir şeye göre değişimi çok anlamlı olmaktadır. Türev eşittir değişim.
Y'nin x'e göre değişimi. Burada f türev x 3x kare diye bulduğumuz şey y değerlerinin x değerlerine göre değişiminin bir fonksiyonu. Değişim bir fonksiyon çıktıysa y'nin x'e göre değişimi x'in her değeri için aynı değildir. Bazı yerlerde başka, bazı yerlerde başkadır. 1 koyarsak buna 3'tür. 1 noktasındaki y'nin x'e göre değişimi 3 iken 2 noktasındaki 12'dir. 2 noktasında fonksiyon çok daha hızlı hareket etmektedir. Çünkü y değerleri x değerlerine göre 12 kat fazla değişmektedir. Türevin grafiği hakkında türev değerlerinden yorum yapabilmekteyiz. Tabi bu yorumlar ileride gelecek. Bu videomuzu konusundan saptırmayalım. Ama bu videomuzdan da türev nedir sorusuna türevin bir değişkenin bir başka değişkene göre değişiminin bir ölçüsü olduğu cevabını vermeyi de öğrenmemiz lazım. Birisi bize türev nedir diye sorarsa türev değişim anlatan bir değişim bulmamızı sağlayan bir araçtır diyebilmeliyiz. Neyse, daha fazla dağılmayalım. Tekrar buraya dönelim. Limitin tanım kuralı, türevin tanım kuralı bir limit ifadesinden oluşmakta. İkinci tanım kuralına geldiğimizde türevin ikinci tanım kuralı aslında az önce de söyledim, tek türev kuralı vardır. O da budur. Üniversite hocaları bu ikinciyi kullanmayı çok daha fazla seviyorlar. Çünkü bu çok daha hızlı sonuç çıkartıyor diye düşünüyorlar. Halbuki bununla hepsini çözebiliriz. Bunu mu bunu mu kullanacağız diye kafa yormayın. İkisini de kullandığımızda her zaman doğrudur. Bize bir türevi, türevin tanım kuralı ile bulun dediğinde gidip x kübe 3x kare dediğimizde alacağımız not sıfırdır. Türevin tanım kuralıyla çözün dendiğinde bir limit, bir türev için biz buradaki limit ifadesiyle çözmeliyiz o türevi. Türevin ikinci tanım kuralında ilk tanım kuralındaki x yerine h artı a yazılarak elde edilir. Limit burada x yerine h artı a yazar, a'yı da diğer tarafa atarsak h sıfıra gider hale gelir. Buradaki x yerine h artı a yazarsak a artı h diyelim. H artı a'dan daha güzel bir söylemi var. Yoksa başka bir nedeni yok. F a, buradaki h artı a yazarsak oradan da h kalır. Bu da f'in türevi a'ya eşittir. A noktasında türevi bulmamızı sağlıyor ikisi de. Şurada gördüğümüz a değerleri nerede türevi aldığımızı söylüyor.
Şimdi türevin tanım kuralları bunlardır. Bize bir türevi, türevin tanım kurallarıyla bulun dediği zaman biz bunları kullanmak zorundayız. Bunlardan istediğimizi, birini kullanma zorunluluğumuz yoktur. İstediğimiz türev kuralını kullanabiliriz. Şimdi buna ait iki örnek yaparak bu videomuzu noktalayalım. Çok uzatılacak bir tarafı da yok farkındaysak işlemin. Şimdi bir soru. Fx eşittir x küp fonksiyonunun türevini tanım kuralları yardımıyla bulunuz. Bize böyle bir soru geldiği zaman biz x küpün türevine 3x kare dediğimiz an bize verecekleri notta 0 olacaktır. Çünkü bizden istenen türevin tanım kurallarıyla bulmamız. Ama en azından bunun 3x kare olduğunu bilmemiz de türevin tanım kuralını kullandığımızda, çıkarttığımızda sonucu doğru yapıp yapmadığımızı en azından fark etmemizi sağlar. Limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a fonksiyonun a noktasındaki türevini verir bize. O zaman uygulamaya başlayalım. Kalemimizin bir rengini değiştirelim uygulamaya başladığımızda. Şimdi f türev a eşittir limit x a'ya giderken fx yerine ne olduğunu yazacağız. X küp eksi fa yerine bu fonksiyonda gidip x yerine a koyacağız. A küp bölü aşağıda ise x eksi a var. Ardından bu a değerini yerine koyacağız. Bu a değerini yerine koyduğumuzda türevin tanım kuralı ile çözerken her zaman 0 bölü 0 belirsizliği gelir. Koyduğumuzda a küp eksi a küpten 0, x yerine a koyduğumuzda a eksi a'dan 0. 0 bölü 0 belirsizliğinden böyle bir ifadede ilk aklımıza gelmesi gereken çarpanlara ayırmayla kurtulmak. Limit x a'ya giderken x küp eksi a küpün açılımı x eksi a çarpı x kare Bununla bunun çarpımı ama aradaki işaret artı olacak. Ax artı ikincinin karesi a kare bölü x eksi a'dır. X eksi a'lar birbirini götürdüğünde limit x a'ya giderken x kare artı ax artı a kare kalacaktır. X gördüğümüz yere a'yı yazdığımızda a kare artı a kare artı a kare eder ki bu da 3a kare sonucunu verir bize. F'in türevi a'nın 3a kare olduğunu bulduk. F türev a eşittir 3a kare. Buradan da anlayacağımız fonksiyonun türevini, yani f türev x, a gördüğümüz yere x yazarsak 3x kare olarak bulunmuş olur. Ve fonksiyonun türevini tanım kuralı yardımıyla bulmuş olduk. Şimdi de bir köklü fonksiyonun türevini tanım kuralı yardımıyla bulalım. Fx eşittir kök içinde x artı 5 fonksiyonunun türevini x eşittir 4 noktasında, şimdi nokta söylüyorum, türevin tanım kuralı yardımıyla bulunuz. Türevin tanım kuralı yardımıyla bulunur. Ben genel olarak her zaman birinci tanım kuralını kullanmayı tercih ederim. Hepsini çözmemize yardımcı oluyor zaten. Şimdi bize 4 noktasında türev soruluyor. F'in türevi 4. Limit bize türevi al dediğinde sadece burada a koyuyoruz. Ama 4 noktasında türev dediği zaman 4 koyacağız. Buraya f x eksi f 4 bölü x eksi 4 diyeceğiz. Ve buradan devam ettiğimizde f türev 4. Şimdi fx'i yerine getiriyoruz. Limit x 4'e giderken fx yerine getirip bunu koyuyoruz.
X artı 5. F4 yerine getirip bunu koyuyoruz. Eksi kök 9 bölü aşağıda x eksi 4 var. Şu yukarıdaki işlemi yapacak olursak limit x 4'e giderken x artı 5 eksi 3 bölü x eksi 4 etti. Her zaman için bu türevin tanım kuralıyla hesaplamada karşımıza çıkan limitin sonucu 0 bölü 0 çıkar. Koyup bunu görmeliyiz. Çıkmıyorsa işlem hatası yaptık demektir. Kök 9'dan 3 eder, 0 yukarısı. Aşağıya 4'ü koyduğumuzda 0. 0 bölü 0 durumuyla karşılaştık. 0 bölü 0 durumundan kurtulmanın eğer ki içinde köklü bir ifade varsa eşlenek çarpımıyla olacağını bilmeliyiz. Limit x 4'e giderken bu köklü ifadenin eşleniği ile hem payı hem paydayı çarpacağız. Köklü bir ifade varsa eğer ki 0 bölü 0'da bunun eşleniği ile hem pay hem de payda çarpılır. Bölü aşağıda ise x eksi 4 çarpı x artı 5 artı 3. Sadece eşleniklerin bulunduğu yer çarpılır. Alt taraf çarpılmaz. Limit x 4'e giderken kök x artı 5'e kök x artı 5'i çarparsak x artı 5 eder. Kökten kurtulur. Eşlenik çarpımı eksi 3 ile de eksi 3 çarpılır. Eksi 9 eder. Eksi 3 ile artı 3 çarpılır. Eksi 9. Bununla bu, bununla bu çarpılır sadece eşlenik çarpımında. Bölü. Aşağıda ise x eksi 4. Alt tarafta eşlenik olmayan kısımda çarpma yapılmaz. X artı 5 artı 3'tür. Bu yukarıda oluşan şeye dikkat ettiğimizde şu kalemin rengini değiştirelim. Yukarıda oluşan kısım görüleceği üzere x eksi 4'tür. Onunla da buradaki x eksi 4 birbirini götürür. Limit x 4'e giderken 1 bölü kök içinde x artı 5 artı 3 kaldı. 4'ü koyacak olursak buraya 1 bölü, buraya 4 koyarsak 9 eder. 9'dan dışarı 3 çıkacağına göre 1 bölü 6 eder. Yani f'in türevi 4 1 bölü 6'ya eşittir. Türevin tanım kuralı ile limit bulmada, türevin tanım kuralı ile türev bulmada limit kullanıyoruz ve bunun yapılışına dair iki örnek yaptık. Temel fikri türevin tanım kurallarından herhangi birini kullanarak türevi hesaplamaya dayanmaktadır. Bizim bütün öğrendiğimiz türev tanım kuralları da burada yerlerine konularak fonksiyonların davranışları öğrenilerek elde edilmiştir.
Bu şekilde türevin tanım kurallarına ait videomuzu noktalıyoruz.